Herkese merhaba, ben Mücahit Engin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amerika'nın İsviçre'si dedikleri şehirde, Ouray'de, daha doğrusu Ouray'in etrafında bir yürüyüş yapacağız. Herkese iyi seyirler. Ouray Perimeter Trail yaklaşık 6 millik, 9-10 kilometrelik bir loop. Yani Ouray'i komple çevriliyor. 460 metreye kadar yükseklikte yürüyorsunuz. Uzmanlara göre orta derecede zorlukta bir yol. Tamamlaması yaklaşık 3 saat 20 dakika sürüyor. Biz yolun tamamını, yani loop'un tamamını gezmedik. Her iki seferde de ben Hot Spring'in olduğu yerden, şuralardan bir yerden başlayıp Cascade Falls'un olduğu yerde bitirdim. Yani yaklaşık 3'te 1'lik kısmını falan yaptım. Çünkü bu arada bir tane eski bir maden var. Orayı görmek istemiştik. Bundan dolayı bu kısmı yaptık. Onu videonun ilerisinde göreceksiniz. Bu patika yolda yürürken dağların arasında, kayalıklarda ve uçurumlarda yolculuk yapacaksınız. Bayağı eğlenceli. İki farklı zamanda burada bulunduğum için iki ayrı görüntü görüyorsunuz. Bazıları bu görüntülerden bir tanesi akşama doğru biraz daha karanlık. Diğeri sabahtan öğlene doğru daha açık. Gerçi gündüz vakti karanlık, daha karanlık görebilirsiniz. Çünkü buralar yağış alıyorlar. Yazın da yağış alıyor ve geceleri soğuk oluyor. Ondan dolayı kamera görüntüleri karanlık çıkabiliyor.
Daha önce de bahsettiğim gibi burada 1982-1893 yılları arasında çok ciddi miktarda maden çıkartılmış. Bu da o madenlerden birisi. Kampın olduğu yerden fotoğrafını çekmiştim. Bayağı uzak, belli olmadığı için yuvarlak için aldım. Yani ben ilk gördüğümde çok garipsemiştim. Çünkü koskoca dağda gitmişler, burayı bulup kazmışlar. Her şeyin bir ilmi var. Büyük ihtimalle bir işaret, bir şey var yani orada altın olduğuna dair ya da işte silver, gümüş olduğuna dair. İlginç yani koskoca dağda gidip onu bulup kazmaları çok ilginç. Belli bir ilmi olduğuna inanıyorum. Aslında buralara tırmanmak oldukça tehlikeli. Uyarılar da var. Madenler çok eski, bunlara girmeyin, tırmanmayın diye. Ama yasak değil. Yasak olmayınca bizim gibi insanlar için cazibeli oluyor. Tabii en son 1800 sonlarında kullanıldıkları düşünülürse oldukça da riskli. Eğer giderseniz, denemek isterseniz dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Evet, burası altın madeni. Eskimiş, göçmüş. Ve ben şu an oradan inmeye çalışıyorum. Aman Allah'ım. Mücahit Bey.
It's supposed to feel.
Biz trail'ı bu şelalede bitirdik. Burası Cascade Fall. Bir sonraki videoda bu şelaleyi göreceğiz. Herkese iyi günler.